Terfi işlemini tamamlamadan hangi taşla terfi ettiğimizi netleştirmeden.
Vezir kale artı bir gibi bir şey. Çaprazda.
İki, iki güne bir. Aynı sizin gibi gidip geliyor işte. Mühendis.
Bas bas.
Ne geçmem lazım.
Tamam, ben de çobanın önüne geçersen sen veziri elledim ama tamam dur.
Vezir kaç, vezir kaç.
Öncelikle bütün katılımcıları tebrik ediyoruz. Ee, günün sonunda yüzlerin gülüyor olması, memnuniyetin oluşması hakikaten güzel bir şey. Ee, bütün yarışmacılara, hem çocuklarımıza hem de ebeveynlerine başarılar diliyoruz. Bir aile yılı, iki bin yirmi beş aile yılında tematik olarak da aileyi destekleyecek, ailenin bir arada olduğu bir organizasyonda, satrançta aileleri buluşturuyor olmak da e, hakikaten kıymetli bir organizasyon oldu. Emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Satranç Federasyonu il temsilcimize teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonrasında da daha güzel e, buluşmalarda bir arada olmak dileğiyle, farklı etkinliklerde de ev sahibi olarak sizlerle beraber e, bu çalışmaları yürütmek dileğiyle diyorum. Ama e, kıymetli olan şu ki burada babaların, çocukların ve bütün ailenin bir arada olması, ailenin beraberce vakit geçiriyor, onlarınla birlikte bu etkinliğin içinde yer almaları da hakikaten kıymetli bir organizasyon. Madalya çift. Sizde var mı satranç?
Ya ben amatör öyle bir satranç olayımız yok.
Çok da amatör değilmiş gibi. <laughs> Size Kocasinan Akademi'den üç aylık spor paketi.
Teşekkür ederim hocam.
Tebrik ediyoruz. Ama şey, kendine emin, böyle ilk defa olmuş gibi değil, beklemedik bir şey, sürpriz değil gibi duruyorsun yani.
Benim ilk e, deneyimim.